Evet, ders notlarında sizinle paylaşmış olduğumuz örneği çözelim arkadaşlar. Örneği çözmüş olalım. Şu açıklık mesafesi yirmi metre. Şurada bir mafsalımız var. Şöyle bir yükümüz var arkadaşlar. Değeri verilmiş. Kaç? yirmi kilonewton bölü metre. Evet, şurada bir e, ne diyor? K kesitimiz var. K noktamız var. Şu yandan bir tane kuvvet gelmiş. O kuvveti de çizelim. Bu kuvvetimizin değeri de beş kilonewton metreymiş. Kemerimizin yüksekliği, kemer yüksekliği sekiz metre. Evet. Ne diyor? K noktasındaki iç kuvvetleri bulalım. K noktasındaki iç kuvvetleri bulalım. Evet, ne yapıyorum? İlk önce reaksiyon kuvvetlerini, bilinmeyen kuvvetlerimiz reaksiyon kuvvetlerini hesaplayalım. Bir önceki sorumuzda hatırlarsanız ne yapmıştık? Onları direkt vermiştik. İşlemi biraz kısaltmak için. Evet, burada bir A Y olsun. Burada bir <coughs> A X olsun. Bu şekilde. Evet. Ne yapıyordum? Normal mafsallı çerçevelerde yaptığımız gibi herhangi bir noktaya göre ne yapıyordum? İlk önce dış kuvvetlerin ve reaksiyon kuvvetlerinin momentini alıyordum. Ne var? yirmi metre yirmi kilonewton. Aynı yöne A noktasında aynı yönü döndüren kuvvetlerle ters yöne döndüren kuvvetlerin momentini eşitliyordum birbirine. Peki ne var? B Y çarpı B Y çarpı yirmi metre, aynı yöne döndüren başka bir kuvvet yok. Dışarıdaki kuvvetler o yöne çeviriyor. Başka beş çarpı beş çarpı sekiz, şöyle tekil kuvvet. Bir de ne var? Mesafesi var. beş çarpı sekiz çarpı dört artı yirmi çarpı yirmi tekil kuvvet, bir de çarpı on var. yirmi çarpı yirmi çarpı on. B Y kuvvetimiz eşittir iki yüz sekiz kilonewton'dur.
iki yüz sekiz kilonewton. Toplam F Y'den eşittir sıfırdan A Y artı B Y eşittir yirmi çarpı yirmidir değil mi arkadaşlar? Eşittir oradan da ise A Y kuvveti de yüz doksan iki kilonewton yukarıya doğrudur. Buna iki yüz sekiz dedim. Buna yüz doksan iki kilonewton dedim. Şurada bir G mafsalı var. M G'nin herhangi bir noktası, isterseniz sağ isterseniz sol. Nereyi tercih edin? Yüklerin daha az olduğu noktayı. Burada bir yayılı yük daha var. Onu karıştırmamak için sağ tarafını tercih etmeniz daha kolay olacaktır. O zaman toplam M G sağ taraf dersem <clears throat> sağ tarafı sadece düşünüyorum. B kuvveti bu şekilde döndürüyor. yirmi kilonewton ters yönde, B X de ters yönde. Aynı yönde olanları bir tarafa, farklı yönde olanları diğer tarafa yazarak işlemi ne yapabiliyorum? Çözebilirim. O zaman devam edelim arkadaşlar. Ne ediyor burası? B X çarpı, buraya göre mesafesi B X'in sekiz artı aynı yönde yirmi çarpı on çarpı on bölü iki yani beş eşittir iki yüz sekiz çarpı on metre. O zaman B X eşittir arkadaşlar yüz otuz beş kilonewton bu tarafa doğrudur. Tamam, onu da bulmuş olduk. Şuna yüz otuz beş kilonewton dedik. Toplam F X'lerden ne olacak bakalım. Toplam F X eşittir sıfırdan. Evet. A X artı ne var? beş çarpı sekiz eşittir B X yani yüz otuz beştir. O zaman buradan da A X eşittir kırk çıkarırsam doksan beş kilonewton. O da bu tarafa doğru ne olacak? Kilonewton olarak bulunacaktır. Evet, şimdi K'ya ait değerleri bulalım. K'nın arkadaşlar X mesafesi soruda verildi. X mesafesi şurası beş metre. Ne dedik? En genel formülümüz neydi? En genel formülümüz Y eşittir, hatırlayacak olursanız Y eşittir eksi dört F bölü L kare çarpı X kare artı dört F L X'ti. F mesafemiz sekiz metre. L mesafemiz yirmi metre. Eğer K noktasındaki yüksekliği bilmek istiyorsak X'e ne deriz? X mesafesi eşittir beş metre olarak yazılabilir. O zaman Y K mesafesini hesaplamak için Y K eşittir Y K eşittir. Evet. Eksi dört çarpı sekiz bölü L karesi yirminin karesi çarpı beşin karesi beşin karesi artı dört çarpı sekiz bölü yirmi çarpı beş. Bu formül neydi? Eğer orijin A noktasında iseydi, hatırlarsanız. A noktasında iseydi. dört çarpı sekiz bölü yirmi çarpı x dediğimiz yerde zaten beşti arkadaşlar. Bu işlemin Y K mesafesi altı metre olarak bulunur. Demek ki şurası kaç metreymiş arkadaşlar? altı metre. Şöyle farklı bir kalemle, yani hesaplayarak bulduğumuzu altı metre olarak gösterelim. Peki ikinci yöntemi düşünelim. Orijin tepe noktasında olsaydı Y, X demiştik. Orijin tepe noktasında olsaydı burada ne demiştik? Orijin, orijin A. Peki orijin tepe yani G noktasında olsaydı Y neydi arkadaşlar? O zaman formülü çıkarmıştık. dört F bölü L kare çarpı X kareydi. O zaman Y K'nın yüksekliği nasıldır? Y K'nın yüksekliği bakalım. beş metre buraysa tepe noktası burası, burası orijinse beş, ortası on metre olduğu için şu kalan kısımda nedir? beş metredir. O zaman şu beş metre Y eşittir beş metre, şey, X eşittir beş metreden dört çarpı F sekiz metre bölü L'si yirmi kare çarpı beşin karesi eşittir sekiz çarpı otuz iki çarpı yirmi beş bölü dört yüz. iki metre. Arkadaşlar Y K eşittir iki metre. Orası hangi Y K? Şu yükseklik iki metre. O zaman aşağıdan olan yüksekliği kaç metredir yine? sekiz eksi ikiden altı metre yine kalır. İkisinin farkı buydu arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Şimdi neyi soruyordu bize? İşlemin üzerinde K noktasındaki neleri soruyordu?
K noktasındaki şu noktadaki bunun açısını hesaplamadık şu anda. Bu noktadaki iç kuvvetleri hesabını yapalım. Üstünde bir yayılı yük. Üstünde bir yayılı yük. Mesafesi belli. İşte beş metre. Şurada bir K'nın yerden yüksekliği altı metre. Tabi burada da bir ne var bu sefer? Şunun değeri yirmi kilonewton metre. Buradakinin değeri beş kilonewton bölü metre arkadaşlar. Şuradaki A X dediğimiz kaçtı? A X dediğimiz doksan beşti. A Y dediğimiz kaçtı? A Y o da yüz doksan iki idi. Evet, şimdi bu K noktasındaki neleri buluyorum artık? Kesme, normal ve moment kuvvetlerini hesaplamamızı istiyor. Evet, şimdi bakalım. Bir kere açıyı bilmiyoruz. Açıyı bulmamız icap ediyor. Değil mi arkadaşlar? Açı, şu açımız, şu teğeti çizdim. Bu teğetin yapmış olduğu açı. Neydi? Genel formülden, istediğiniz formülden bunu çekmeniz mümkündür. İsterseniz buradan, isterseniz bu formülden çekerseniz. Neydi arkadaşlar hatırlayacak olursanız, şu kısa formülden çekecek olursanız bir sefer türevini alıyorduk. Neydi? X'e göre türevini aldığımızda sekiz f L kare çarpı x'ti hatırlarsanız. Buradan da açıyı bulmak için arktanjant sekiz çarpı f, f dediğimiz sekiz metreydi. Bölü L kare yirminin karesiydi. Çarpı x mesafesi de neydi? Bu sefer dikkat edin. X mesafesi buradan alıyorsanız orijin tepe noktası olursa beş metredir arkadaşlar. Ona dikkat ediyoruz. Ark tanjant sekiz çarpı şöyle direkt sonucu yazacak olursam sekiz çarpı yani altmış dört çarpı yirmi beş bölü dört yüz desem burası dört ediyormuş. Ark tanjant dört. Bakalım arkadaşlar. Evet, sekiz, yok, sekiz çarpı sekiz çarpı beş dört değil arkadaşlar. Şu yirmi beş yaptık. sekiz sekiz beş altmış dört çarpı beş bölü dört yüz sıfır nokta sekiz eder arkadaşlar. sıfır nokta sekiz. Bu alfayı verir. O zaman alfa eşittir ark tanjant sıfır nokta sekiz dersem otuz sekiz altmış altı. O zaman sinüs alfanın değerine bakıyorum. Sinüs alfa sıfır altı yüz yirmi beş altı yüz yirmi beş kosinüs alfa da eşittir. Kosinüs alfaya bakıyorum. Bir saniye. Bunu aksinüs yapsam ne olur? Evet. Kosinüs alfa sıfır yetmiş sekiz bir ediyor. Demek alfa beta açılarını ne yaptık? Bulduk. Tabi dikkat etmeniz gereken şudur. Burada mesela hangisinden türev aldın? Orijinden olduysa orijine göre olan açısı, yani x mesafesi burada ikisi tam ortası olduğu için beş metre beş metre. Yani şunun türevini alıp mesela atıyorum burası dört metre, burası altı metre olsaydı burada türev alırken dört metreyi, orijin A'da ise x'e göre türevini alırken dört metreyi, ama orijin G'de ise geri kalan diğer kısmını x yerine altı metreyi koymayı unutmamak icap ediyor. Peki gelelim şimdi devamına. K noktasına gelelim arkadaşlar. K noktasında ne var? Bakıyorum şimdi. K noktası, şurası K noktası. Bunun eğimini bulduk. İşte eğimi dedik ki şu alfa açısına dedik ki işte otuz sekiz nokta altmış altı derece. K'da hangi x kuvvetleri var? bir. beş çarpı altı kadar. beş çarpı altı. beş çarpı altı otuz. Bu bir. Bir de hangisi var? doksan beş var. Bir de doksan beş var. Başka? Yukarıdan gelen yirmi çarpı yirmi çarpı beş. Bir de ne var? Aşağıdan gelen yüz doksan ikilik kuvvet var. Ben şu K noktasını tekrar buraya alıyorum. K noktasını tekrar buraya alıyorum arkadaşlar. Şurada toplam şimdi ne etti? doksan beş artı otuz. yüz yirmi beş. yüz yirmi beş. Burada ne kaldı arkadaşlar? yüz burada, doksan iki burada. Yukarıya doğru doksan iki kaldı. Şimdi toplam kuvvetler bunlar. Açı, açımız belli. Alfa burası. Bunun bileşenlerini şimdi yazacak olursam, hatta şöyle biraz daha ben bunları büyük yapsam keşke, daha kolay bileşenleri okuma şansımız olur. Şimdi bunun bileşenlerini yapsam, ucuca ekleme yöntemiyle vektörleri. Şurası alfa, Şurası da alfa. Şunun değeri nedir arkadaşlar? yüz yirmi beş çarpı sinüs alfa. Şunun değeri nedir? yüz yirmi beş çarpı kosinüs alfa. Bunun değeri nedir? doksan iki çarpı sinüs alfa. Burası doksan iki çarpı kosinüs alfadır. Şimdi hesaplayacak olursak, evet, yüz yirmi beş çarpı sinüs alfaya ne demiştik? sıfır altı yüz yirmi beş. Şurası yetmiş sekiz on üç. yetmiş sekiz on üç kilonewton. Şurası yüz yirmi beş çarpı sıfır sekiz yüz yetmiş bir. Şurası arkadaşlar doksan yedi altmış üç olsun. Evet. Şurasına bakıyorum. doksan iki çarpı sıfır altı yüz yirmi beş elli yedi nokta beş. Şuraya doksan iki çarpı sıfır yedi yüz seksen bir yetmiş bir nokta seksen beş. Evet. yetmiş bir nokta seksen beş. Şimdi bakalım. Kesme kuvveti. T'yi kesen kuvvetler hangileridir arkadaşlar onlar? Bakın şey özür dilerim. K noktasını kesen kuvvetler. Şu şekilde, yani burada kemer nedir? Kemeri kesen kuvvetler bunlardır. Kemere normal olan kuvvet budur. Varsa bir de ne var? Momentin etkisi var. Bakalım şimdi. Kesen kuvvetler. Yeni bir sayfaya geçsem. Şuradan devam etsem arkadaşlar. onuncu hafta diye. Kesen kuvvetler. yetmiş sekiz on üç aşağı, yetmiş bir seksen beş yukarı. Doğru mu? O zaman nedir? yetmiş sekiz, şöyle diyeyim hatta. Şöyle yapayım arkadaşlar. K kuvveti, K noktası yetmiş sekiz on üç, yetmiş sekiz on üç, yetmiş bir seksen beş. Bu bir. Normal kuvvetler nelerdir? Normal kuvvetler şurada doksan yedi nokta altmış üç artı bir de ne var? Aşağıdan gelen elli yedi nokta beş var. elli yedi nokta beş var. Evet. Başka bir de moment kuvveti var. Moment kuvvetini sonra yazayım. O zaman T X kuvveti. T X nedir arkadaşlar?
yetmiş sekiz nokta on üç eksi yetmiş bir nokta seksen beş. yetmiş sekiz nokta on üç eksi yetmiş bir nokta seksen beş. altı yirmi sekiz. altı yirmi sekiz kilo Newton. Hangi yönde? Aşağı yöndedir. Aşağı yöndedir. Biz aşağı yönüne kabul ediyorduk. Eksi, yani T x'i en nihayet ne diyebilirsiniz? Eksi altı nokta yirmi sekiz kilonewton demeniz de mümkündür. Yani eksiden kasıt aşağı doğru olduğunu ifade etmek içindir. Yani birinci kuvvet altı yirmi sekiz. Peki normale geliyorum. N X, N X diyelim eşittir. Ne var burada? doksan yedi nokta altmış üç artı aynı yönde elli yedi nokta beş var. doksan yedi altmış üç artı elli yedi nokta beş kaç etti? yüz elli beş nokta yüz elli beş nokta on üçtür. Neye dikkat ediyorum? yüz elli beş nokta on üç buradaki çubuklardan dışarıdan gelen dış kuvvetler etkisinden bu şekilde geliyor. Ona tepki kuvveti nedir? Yani noktaya doğru ise noktaya doğru ise basınçtır. Noktanın tersi doğrultusunda olursa, bu şekilde olursa çekmedir arkadaşlar. Noktaya doğru ise noktaya basınç yapıyor. Ters doğrultusunda ise noktada çekme kuvvetine maruz bırakıyor. Demek ki normal kuvvette neymiş? N X eşittir. Basınç da eksi gösterecek olursak eksi yüz elli beş on üçtür. Evet, devam ediyorum. Moment kuvvetine bakıyorum. Momente ne yapıyorum? Momente dışarıdaki kuvvetlerden bakıyorum. Şimdi burada bir ne vardı M K'da? Şurada bir doksan beşlik moment vardı. Şurada bir beş kilonewton metre vardı. Üzerinde bir yirmi kilonewton metre vardı. K noktası burasıydı. Hemen şurası altı metre. Şurası beş metreydi. Şurada bir de yüz doksan ikilik ne vardı? Reaksiyon kuvveti vardı. Bu kuvvetlerin K'ya göre momenti. M K eşittir. Bir yöne çevirenlerle ters yöne çevirenler. Mesela yüz doksan iki ne yapıyor? Açmaya çalışıyor. Bakış yönü hani alt taraf diye kabul edersek. Bakış yönünde yüz doksan iki açmaya çalıştığı için pozitif diye düşünebiliriz. yüz doksan iki çarpı mesafesi beş metre.
E, tam ters yönde eksi doksan beş çarpı altı. Sonra şuradaki yayılı yük var. Eksi aynı yönde doksan beş ile eksi beş çarpı altı çarpı üç. Bir de ne var? yirmi var. Eksi yirmi çarpı beş çarpı iki buçukta burada ne var? Moment kuvveti olur. O zaman M K'ya göre moment de ben bunun sağlamasını yapayım. Çarpı beş, doksan beş çarpı altı, otuz çarpı üç çarpı iki buçuk. Tam elli çıkıyormuş. Evet. elli kilonewton metre. elli kilonewtonda metrede ne oluyor? Buraya göre dış kuvvetlerin oluşturduğu moment etkisi, kesme ve normal kuvvet değerlerini herhangi bir noktada, bir kemerin herhangi bir noktasında ne yapmış olduk? Hesaplamış olduk. Yeni örnekte devam edelim arkadaşlar.